Peki e, siz e, ahlak tanımı diye bir tanım, ahlaklı yurttaş tanımının altına giren şey ne? Bugün aslında çok kaybettiğimiz e, değerlerin e, tekrar geri kazanılması yönünde bir takım tavsiyeler değil mi?
Yaşa. Evet. Şöyle özetleyelim. Sağ olasın Büşra'cığım. Bak ne kadar güzel. Bir kere onu bir Greco-Romen düşünmek lazım. Ahlak. Çünkü geri kalan kısım herkesin kendi özelidir. Asla beni ilgilendirmez. Ben oralarda aramam ahlakı. Tabii ki büyük ahlakın türevidir. Onu da söyleyelim ayrıca da. Demek ki bir, üretken, paylaşımcı ve haksızlıklar karşısında dik duran. Yani akıl ve vicdan ışığında doğru yolu, sırat-ı müstakim, yani ahlaklı yolun başlangıcı, bunu bulan demektir. Ne demektir üretken? Üretebilmek için yetenekleri doğrultusunda bir şeyleri öğreneceği ortama sahip olmak demektir. Yaşadığı ülkenin düzeni, sistemi. Öyle mi?
Evet.
Çocukken barınabilir ve beslenebilir olması demektir. Çocukken eğitilebilir olması demektir. Anacığının okula gidene kadar koklayarak, öperek, koklayarak, sarılarak onu büyütmesi demektir. Çünkü bir çocuk cesareti anasından öğrenir. Sabrı anasından öğrenir. Paylaşmayı anasından öğrenir. Öyle mi? Uzun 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 anlatmayalım. İkinci büyük başlık paylaşımcılık. Ürettin. Nasıl paylaşacaksın? Sistem öyle bir paylaştırıyor ki nalıncı keseri gibi sadece <laughs> diyelim ki yüzde üç buçuk, yüzde doksan altı buçuğun payını alıyor diyelim.
Evet.
Değil mi? Kişi başına düşen gayri safi milli hasıla on bin dolar. Peki kişi başına düşen gayri ahlaki milli hasıla ne kadar? Siz bunu ancak paylaşımcılığı doğru bir düzende, emeği ha ve haksızlıklar karşısında dik durmak.
İşte doğru bir ortam oluşturarak yapabilirsiniz ancak. Ama siz bu konuda hani biraz daha hani e, büyüme yetişme ortamıyla da alakalı bir durum.
Örgütlü bir mücadele.
Hani sonradan kendi dünya görüşümüze yön veriyoruz. Kendimiz çevremizden edindiklerimizle yolumuza devam ediyoruz ama bir de içinde büyüdüğümüz, siz az önce bahsettiğiniz, çok dikkat çektiğiniz, büyüdüğünüz aile ve o şartlar, uygun şartlar. Sizin büyüme ve yetişme çeşidinin, yani şekliniz biraz daha e, bu dediğiniz avantajlı yöne doğru.
Avantajlı. Avantajlı.
O yüzden e, hani söylerken, ifade ederken, e, isterken de bu kadar bilinçli bir şekilde isteyebiliyorsunuz. Herkesin hani bütüncül olarak böyle bir şeye sahip olmak.
Ben kendim için istemiyorum ki.
Yok yok, kendisi için değil.
Kendim için istiyorsam namerdim derler ya hani.
<laughs> Yani e, istediğiniz şey gençler için elbette ki, ama bu, bu tür bir ortam.
<laughs> Gençler için söylüyorum bütün bunları. Çünkü yaşamışlığımdan, yaşanmışlığımdan çıkardığım dersleri sizlere aktarırsam bir anlamı var.
E ben, elbette ben anladım söylediğinizi de işte.
Tabii biliyorum anladığını. Onun için de sizin güçlü ve mücadele eden, yani üçüncü e, bab diyelim, e, dik durmak değil mi? Bizim başucu kitabımızda zalimin zulmüne sessiz kalan zulme ortak olur.
Yani daha nasıl desin? Bu kadar yalın acaba, bu kadar.
Şimdi sizin başucu kitabım dediğiniz tabii ki e, Kur'an-ı Kerim.
Hı. Tabii.
E, ben onu anlıyorum.
Bir tane daha, bir de öbür, öbür zamanla sınırlı Mustafa'nın nutku var. Hmm. Bir de o iki eşsiz Mustafa bana ışık tutuyor. Bazen kızıyorlar bana, ya arkadaşın mı böyle konuş? Benim gönül dilimi onlar bilir diyorum. Karışmayın diyorum.
Peki ben şimdi şu anda sizin e, hani sürekli dile getirdiğiniz bir şey bu, yazıyorsunuz da kendi internet sitenizde, köşelerinizde var. Evet. Yazılarınızda bunun içerik bununla e, ilgili. Ama <laughs> evet, yazdıklarınız bunlar.
Müzikten çok bu var. Vallahi ama bir görev, ne yapayım?
Şimdi bir de e, Türkiye, değişen Türkiye gerçeği var. E, o sizi çeşitli duyarlılıklara itiyor mu? Mesela bugün yolunda ne gitmiyor size göre ve neyi eleştiriyorsunuz bugün baktığınız zaman?
E dediğim gibi gayri safi milli hasıla artarken gayri ahlaki milli hasıla da artıyor.
Türk toplumu açısından söylüyorum tabii.
<laughs>
Onun için dediğim gibi ahlaklı insan, ahlaklı yurttaş yukarıda olmak mecburiyetinde ve sadece ölçülebilir değerlerle kalkınmayı görüyoruz.
Peki, e, siz internet sitenizde yayınlıyorsunuz yazılarını.
Hayır.
Bir gazetede yazmayı hiç düşündünüz mü? İster miydiniz yani?
Vallahi şimdi e, düşünmem çünkü benim yapım sivri. Şimdi, evvela yazı işleri beni, müdürü beni uyarır. Ondan sonra gazetenin patronu beni uyarır. Ben uyarıya tahammül edemem. Dolayısıyla girdiğim gazete, girdiğim gazeteden kovularak çıkarım.
Kalıba sığmaz.
Ne gerek var? Şimdi internet sitemde kendim köşe yazarıyım, baş yazarım üstelik. Sitenin sahibiyim.
Hem yöneticisi.
Yani, yani her şeyi benim kardeşim. Bitti gitti. Biz anarşist tipli insanlarız ama faydalı anarşistleriz biz. Onun için biz bir yerden şey alamıyoruz. Hariç.
Peki teklif gelmiştir muhakkak.
Geldi ama şey yapamam, yapamam, yapamam. Yani partiye girmem konusunda da geldi. Parti girdiğim partiyi dağıtırım ben. Genel başkan geldiğinde ben ayağa kalkıp önümü ilikleyemem. Paşa parti, paşanın partisine yetişmiş olsaydım, tarihin en yakışıklı devrimcisinin, evet, ayağa kalkardım, elini de öperdim, ayağını da öperdim. Ama benim şimdi ayağa kalkacağım adam yok, kimse kusura bakmasın. Önümde ilikleyeceğim adam yok.
Siz böyle devam edeceksiniz yani.
İnşallah Allah ömür verdiği kadar e, iyiye doğru gidiyoruz. Bugüne kadar kötü bir şey mi görmediniz? Bundan sonra da inşallah görmeyeceksiniz. Allah şaşırtmasın.
Eyvallah.
Böyle yaşadıklarınızdan, yaptıklarınızdan hani e, şöyle söyleyeyim, hani düşündüğünüzü ve dile getirdiniz.
Hmm.
Müzik hayatınızda var, e, eğitimci kimliğiniz de var.
Hı hı.
Yani var mı hani e, bir memnuniyet söz konusu mu? Bir e, memnunum falan diyor musunuz?
Ediyorum yani e, ne bileyim ürettim, paylaştım ve hep düşündüğümü söyledim. Tabii çok eksiklerim, kusurlarım, günahlarım var.
Ama siz çok e, günümüze yaklaşınca ben öyle en azından zannediyorum. Biraz daha bu fikir, e, düşünce yönünüz daha çok ön plana çıktı, doğru mu?
Evet, doğru söylüyorsun. Ama müziğe de yansıyor Büşra'cığım. Sanki yani Allah bize e, Cömertçe bir ömür verdi. Yani yetmiş yaşına gidiyoruz artık, tipimiz göstermese de. Muntazam bir yaşantımız var çünkü. Bir de ufak tefek olunca zaten pek yaşı, yaşı belli olmaz insanın. Ee, sanıyorum yaşam size bir şey katmaya, düşünerek yaşıyorsanız, hissederek yaşıyorsanız, akıl ve vicdan doğrultusunda doğru bir yolda gitmeye gayret ediyorsanız, bütün kusurlarımız, eksiklerimiz saklı kalmak koşuluyla olgunlaşıyorsunuz. Bir şeyler daha çok anlam kazanıyor. Daha önce anlam verdiğiniz şeyler de, ya bunlar da evet anlamlı ama o kadar da değilmiş diyorsunuz.
Diyorsunuz.
Mesela ben sol düşünceye daha farklı bakardım eskiden. Halbuki şimdi beni ahlaklı bir insan yapıyorsa, bütün dünyadaki ahlaklı insanlarla bütünleştiriyorsa e, bir anlamı vardır diyor, diyorum. E ne bileyim, ortaokulda namaz kılmaya başladım.
Anlamları değişti.
Hiçbir zaman beş vakit kılmadım. Yalanın alemi yok. Namaz beni çağırdı derim hep. Onu hissederim nedense. O zaman yani şimdi kızabilirler bana izleyenler ama ne yapayım, ben yalan, benden yalan beklemeyin. E, o kitabı daha dikkatle okumaya başladığım zaman olgunluğum ve yaşım doğrultusunda oradaki arada o kadar çok şey varmış ki bana her sefer e, mühürlü gönlümde bir takım şeyleri açmaya başladı, aralamaya başladı ve baktım oralara ışıklar giriyor. Işıklar girdikçe ben çevreme, kendime ve ülkeme ve insanlara farklı bakıyorum.
Ama e, hiç bu duruma, ha, bugünkü görüş, fikir e, durumunuzdan çok da radikal değildiniz herhalde geçmiş dönemlerinizde de, değil mi?
Gene bir insan, bir insan yanım vardı. Şimdi kendime de şey yapmayayım, haksızlık etmeyeyim. Ya, ya, ya bir insan yanım vardı.
<laughs>
Hiçbir zaman öyle böyle fanatik solcu da olmadım, fanatik e, dindar da olmadım. Ne bileyim, onlar zararlı gördüm hep. Fanatik Atatürkçü de olmadım. Yani e, ha evet ama yani sivriliklerim olmuştur şimdi, onları da saklamayın.
Fanatizmi hep kendinizden ayrı tuttunuz.
Ama genel akışım bu doğrultuda oldu diye tahmin ediyorum.
Şu beni şaşırtıyor aslında. Şimdi müzik yapan, müzik insanının yani e, sanat icra eden insanın biraz daha böyle e, munis, e, evet kabuğuna çekilme ihtiyacı olmaz mı?
Kabuğuna çekilmesi değil mi?
Sizde bu e, e, daha farklı şekilde tezahür etmiş olabilir mi?
Yalnızlaşma belki değil mi?
Kimisinde çünkü bu kabuğa çekilme şeklinde oluyor. Kimisinde de hani volkan gibi fışkırma gibi oluyor. Sizde nasıl oldu?
Ama ben hep yalnızlığımı üretkenliğe çeviriyorum. Onu da unutmayalım. Şimdi konuşurken sizle birlikteyim ve herkesi ilgilendirecek şeyler söylüyorum ama ben bunu, bestemi de yalnızlığımdan çıkarıyorum. E, bütün bu fikirlerimi de yalnızlığımdan çıkarıyorum. Yani sokaklarda dolaşarak yahut.
E, soyut mu yaşarsınız dışarıyı?
E, maalesef.
Hmm.
Aa, maalesef derken yani aslında
E,
Yani keşke daha çok insanlarla kucaklaşmayı seviyorum. Bir yere davet edildiğim zaman gidiyorum ediyorum ama üretirken yalnızlığı seviyorum. Galiba Kübra'cığım onu
ama bu da kaçınılmaz.
hı hı.
sordu sanıyorum.
Hı hı, kaçınılmaz.
Nerede üretirsiniz? Burada mı?
Burada çok sık, evet. Ee, akşamları evde e, vampirler uykuya çekildikten sonra derim ben. Eşim de der ki ya vampir gece çık. Yok yok derim ben. Gündüz o araba kullanan vampirler. Birbirine böyle hırsla, küfürle bakan vampirler evlerine çekip uyuduğunda e, genelde öyle. Bir de İstanbul dışında yüz elli kilometre ötede öyle bir e, yirmi yıl önce yaptığım bir köy evim var. Tek varlığım odur zaten. Diğer her şeyim kiralık. Burası da kiralık. Oturduğum evde kiralık. Oraya kaçarım tabiri caizse. Kimse yoktur orada. Yılanlarım var, farelerim var, tilki var, sincap var.
Hmm.
Yani hepsinin bilirim. Ne yaparsam onlar bana e, zarar verirler. Ben onların özel alanlarına e, müdahale edersem bana e, haklı olarak zarar verir. Onun için yılanımı da öldürtmem. Fareler eve girmesin diye biraz zehir falan kullanıyorum. Şimdi sesli bir şey buldum. Onları da öldürmek istemediğim için onu kullanıyorum. Yani yalnızlığı kısacası seviyorum. Çok seviyorum yalnızlığımı.
Ya bu da kaçınılmaz bir şey sanıyorum öyle insanlar için.
Onu bilemem. Çok mu iyi, çok mu kötü? Bazen sıkça kendimi eleştiriyorum. Ama çok seviyorum onu.
Ee, çok teşekkür ederiz Timur Bey bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok memnun olduk
Bizle hayatınızı
Sağ olun.
gerçekten.
Sağ olun efendim.
paylaştığınız için özellikle.
Bir Münir Baba'nın bir melodisini çalarak programı kapatalım mı?
Aa, çok güzel olur.
Tamam.
Çok memnun oluruz.
Piyanoda. Peri Kör Kuyular'dan Erdem
Aa, evet,
Evet,
size öyle.
tanıtımda.
çok güzel.
<laughs> Çok
Peki.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Timur Selçuk ile Taksim'deki müzik atölyesinde buluştuk. Teşekkürler Timur Selçuk.
Peri Kör Kuyular.